Batı Karadeniz'de günlerdir etkisini sürdüren sağanak sebebiyle oluşan sel felaketiyle mücadele devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kastamonu'da yaşanan sel felaketinin ardından vatandaşların yaralarının sarılması için birçok ilçe ve köyde incelemede bulundu. Ardından bölgede devam eden çalışmalara ilişkin bilgi veren Bakan Kurum, tüm bakanların sahada olduğunu söyledi.
yirmi altı yirmi yedi Haziran tarihlerinde kırmızı uyarı verilen, ki bu ilk defa bir afet esnasında erken uyarı sistemi devreye girdi. Bu da dünyada ender ülkenin uyguladığı bir sistemdir. Kırmızı uyarı verdiğimiz Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Sinop'ta toplamda on üç il Afat Müdürlüğü'nden ve diğer kurum ve kuruluş görevlerinden tüm illerde dört bin sekiz yüz seksen dört personel ve dokuz yüz elli dört araçla, bu araçlar kazıyıcı, yükleyici, vidanjör, ekskavatör, dozer, loder gibi tüm iş makinalarıyla ilgili tüm bakanlıklarımızla birlikte sahadayız.
Afet bölgelerinde hasar tespit çalışmalarının tamamlandığını aktaran kurum, geçen yıl alınan tedbirler sonucunda Bozkurt ilçesinde büyük bir yıkımın önüne geçildiğini anımsattı.
Selden etkilenen tüm illerimizde hasar tespit çalışmaları bugün itibariyle yapılmış. iki yüz elli dokuz binada bin beş yüz elli dört bağımsız bölümde hasar tespit çalışmaları bugün için yapılmıştır. Ve bu çerçevede on altı binada otuz yedi bağımsız bölümün ağır hasarlı veya yıkık olduğunu tespitini yaptık. Ee, geçen yıl Kastamonu'da bir sel meydana gelmiş ve en çok da etkilenen ilçemiz e, Bozkurt'umuz olmuştu. E, aynı metrekareye düşen yağış miktarı bu yılda yaşandı. E, geçmişten yana uyguladığımız, geçen yıl gelip burada aldığımız e, kararlar sayesinde de dere güzergahındaki tüm yapıların kaldırılması, yine e, ilçemizdeki yağmur suyu hatlarının yapılması sebebiyle e, Bozkurt'ta yaşadığımız milatla e, açıkçası bu aldığımız tedbirlerle e, yıkımın ve e, bu çerçevedeki zararın boyutunun büyütül, büyümesine engel olunmuştur.
Seferberlik ruhuyla çalışmaların sürdüğüne dikkat çeken kurum, yaraları hep birlikte saracağız dedi.
Şunu milletimizin iyi bilmesini isterim ki e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla devletimizin tüm kurumları kusursuz bir şekilde bir koordinasyon içerisinde E, ilgili tüm bakanlıklarımızın, e, yetkili kuruluşlarımızın katılımlarıyla, destekleriyle, vatandaşımızla, milletimizle bir seferberlik ruhu içerisinde e, çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, ve milletimizle, milletimizin acılarını e, dindirebilmek, ihtiyaçlarını giderebilmek amacıyla da e, yedi gün yirmi dört saat esaslı çalışıyoruz ve bu işler tamamlanana kadar da burada bütün ekiplerimiz bir fiil sahada olacaklar. Vatandaşımız müsterih olsun. Bu konuda e, tüm taleplerin, e, arızaların, yine yıkımların, selden etkilenen alanların hasar tespit çalışmaları yapılmaktadır. Ve e, yine daha önceki afetlerde, sellerde olduğu gibi aynı anlayışla e, vatandaşlarımızın yarasını hep birlikte saracağımızı ifade ediyor. Tekrar tüm şehirlerimize, Kastamonu'muza, Bartın'ımıza, Sinop'umuza, Karabük'ümüze, Zonguldak'ımıza, Düzce'mize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim e, bizleri bu afetlerden muhafaza eylesin diyorum.